Haberler Galeri Spor Skor Haberleri Rizespor'dan Fenerbahçe maçı bitmeden olay tepki, neyi temizliyorsunuz? Çaykur Rizespor'un resmi sosyal medya hesabından Fenerbahçe maçı devam ederken bir paylaşım yapıldı. Trendyol Süper Lig'in 13. haftasında Çaykur Rizespor ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Didi Stadyumunda oynanan müsabakada kazanan taraf, 2-0 geriye düşmesine rağmen 5-2'lik skorla Sarı Lacivertliler oldu. Karşılaşmada Fenerbahçe'nin 3. golünün gelmesinin ardından Rizespor'un resmi sosyal medya hesabından bir paylaşım yapıldı. Sosyal medya, NEYİ TEMİZLİYORSUNUZ, Yeşil Mavililerin gönderisinde işlem tamam, gerekli müdahale yapıldı. İfadeleri yer alırken, neyi temizliyorsunuz? Yazılı süpürge görseli bulundu. Sosyal medya, hakem Çağdaş Altay'a tepki, maç sonunda ise hakem Çağdaş Altay'a tepki gösteren Rizespor cephesinden Çağdaş futbola ayak uyduramadığımız için Türk futbolundan özür dileriz. Yazılı bir paylaşım yapıldı. Paylaşımda maç skoru ve kırmızı kart yer aldı. Karadeniz ekibinin paylaşımları, kısa süre içinde en çok konuşulanlar arasında yer aldı.